Bu kurabiyeyi bayram için yapabilirsiniz. Kahvelerinizin, çaylarınızın yanında ve aynı zamanda bu kurabiye bayatlamaz arkadaşlar. Kavanoza koyun, kapağını kapatın. Uzun süre tüketebileceğiniz bir kurabiye tarifi bu. Evet, iki yumurta, iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin, bir buçuk su bardağı nişasta, iki su bardağı pudra şekeri, iki paket vanilya, iki yemek kaşığı Türk kahvesi, iki yemek kaşığı kakao, altı çay bardağı un, bir kabartma tozu ve yoğuruyoruz. Evet, hamur, hamur güzel bir şekilde yoğruldu. İster bunu dinlendirebilirsiniz bir süre, ister hemen yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir on on beş dakika dinlendireceğim. Evet, çok pratik bir kurabiye bu. Şöyle kazandan alıyorum. Biraz elimin içerisinde ovaladıktan sonra şöyle yapıp tepsiye atıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Şöyle hafif üstlerine dokunup diziyorum. İşlem bu kadar. Ee, çok pratik ama haftada en az iki kez yapabileceğiniz lezzette bir kurabiye.
Evet, kurabiyeleri yüz seksen derece ısıtılmış fırında on on dört dakika arası pişireceğim arkadaşlar. Evet, kurabiyeler pişti. Bu birinci tepsi, ikincisi fırında.